Nasıl?
Hocam koptu, koptu, koptu kopacak hocam.
Malatya'da bugün kar yağdı, onu biliyorum.
Sanki şeyi bekliyor ya. Hadi Fed'i bekliyor sanki.
Koptu koptu aslında da biz farkında değiliz. O kopuşu bir türlü algılayamadık. Hani dipten çıktı artık böyle tin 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 o yatay trende. Bak açayım ben size ya. Hadi gene açayım bunu. Nereden açıyorduk? Bir dakika. Ay vallahi unuttum. Bu benim teknoloji özürlülüğüm çok kötü. Buna basıyorsun, buna basıyorsun. Ondan sonra buna basıyorsun. Sonra buna basıyorsun. Ekranı paylaş diyor. Heh. Hangisini paylaş? Bunu paylaş. Değil mi? Böyle olması lazım.
Hocam bu arada yerleştiniz mi?
Efendim?
Eve yerleştiniz mi? Ve otelde misiniz hala?
Ya sorma ya. Şimdi bugün akşamleyin bir ev tuttuk. Artık ev tuttuk diyeyim. Öyle söyleyeyim yani. Çok da şey değilim. Yani bir şey olsun dedim. Şimdi ben otelleri çok sevmiyorum. Ne kadar rahat da olsa, ne kadar hani güzel bir şekilde hizmet falan da olsa bir ev rahatlığı olmuyor bende. Öyle söyleyeyim. Yani en kötü ev en iyi otelden iyidir mantığı var. Hani arada sırada 2-3 günlük bir otel tatil falan olabilir ama böyle sürekli yaşam kasıyor. O kasıyor. Gerçekten çok kasıyor. İnşallah pazartesi günü yani sözlü olarak anlaştık. Pazartesi de yazılı olarak anlaşırız. Hani sözleşme falan diyorlar ya. Ondan sonra salı da eğer içeriye bir temizlik bir şeyler sokturabilirsek çarşamba akşamı Allah nasip ederse direkt kendim böyle eve girdiğim gibi yatağa atacağım. <laughs>
Hayırlısı olsun hocam.
Amin amin inşallah. Durum vaziyet böyle. Şimdi aynen dediğiniz gibi şimdi bizim bu alttan gelen bir trendimiz vardı biliyorsunuz. Hatta ikili dip trend diye geçmiştim ben size. İkili dip trendi çok zorluyor. Çok zorluyor. Böyle resmen yalaya yalaya gidiyor. Böyle taraya taraya gidiyor. Sanırım burada da görüyorsunuz. Fakat şu da var. Şimdi ikili dip trendi yalaya yalaya gidiyor da nereye kadar gidecek bu? Burada yani yaklaşık işte 18.000 seviyesinde bir yatay üçgenin hani şeyin ne onun ismi düşüşün kırıldığı nokta 18.000. 18.000'in küt küt altına inseydi zaten işte o bizim hani meşhur şeyi söyleyecektik. Neydi onun ismi? İkili dip dediğimiz olayı söyleyecektik. Onu kırdı. Allah'a şükür. Kırdıktan sonra tin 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 şöyle bir güç topluyor. Ciddi bir şekilde güç topluyor. Burada 18.000'in bulunmuş olduğu yatayı artık o yataydan çıkmak üzere. Yani çok yakında çıkmak üzere. Yani ilk posta çıkışı işte ne bileyim 30.000'i vuracak. Ondan sonra bir 45. Ondan sonra da hızlı ve sert bir şekilde bizim beklentimiz olan şu şey vardı. 0092 diye tabir ettiğimiz bir bölüm vardı. Oraya doğru yaklaşacak. Yani bayağı sert bir şekilde yaklaşacak. Onu da inşallah yakın bir zamanda göreceğiz diye düşünüyorum. Aynen, aynen. 0092 buralarda bir yerlerde olması lazım. Ha bak buradaymış. Şurada bir yerlerde olacak. Bu da işte Şubat başı gibi gözüküyor sanki. Yani ne bileyim, bana öyle geliyor.
Hocam işte aynı şeye gidiyor.
Yani
FED kararı açıklanacak ya çarşamba günü.
çarşamba günü mü açıklanıyor? Ben haber haber artık hepsini kaçırdım.
Ha?
Çarşamba ayın kaçı oluyor?
Biri veya ikisi herhalde.
Biri oluyor.
İşte bak ona denk geliyor. Biri, biri, ikisi veya üçü her neyse. Yani o yakınlarda bir yerlerde bir patlamanın gelmesi lazım. Biz ne demiştik hatırlamıyorum şimdi. Yani ne yalan söyleyeyim. Ayın sanki 25'i mi demiştik, 30'u mu demiştik, o ay sonu gibi diye konuşmuştuk galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O da bir 3-5 günlük gecikmeyle olanı biteni toplayıp oradan patlatacaktır. Şimdi zaten günlük bazda yine bir yeşil yakacak şeyde, Wave Trend'de yine bir yeşil yakacak. Bak şurada görüyorsunuz. Tam ucunu almış. Hatta şöyle büyüteyim ben bunu. Bakın ucunu almış. Diyor ki ben diyor yükselişi diyor aslında geçtim. Yükselişi geçtim. Düşüşten yükselişi geçtim. Tabii hangi düşüş? Kendi içindeki düşüşten bahsediyoruz. Ona göre pat diye patlatacağım diyor. Patlattım mı diyor. Küt diyor. Ayın ikisi üçü neyse böyle tepelere tepelere koşacağım diyor. Böyle bir niyeti var. Ondan sonra dönüyorum MACD'ye ne diyor? MACD de aynı şekilde kendisini söylüyor. Ben de diyor döndüm diyor. Yakında diyor şu kırmızı düşüş çizgisini diyor kıracağım diyor. Bakın düşüş çizgisi derken çok dikkat edin. Aslında yataydan bahsediyoruz. Yani fiyatlar yatayda. Fiyatlar yatayda. Yani 18.000'de gezinip duruyor. Ne yapıyor? İşte 18.750 efendim 16.500 seviyelerinde o aralıkta git gel yapıyor. Kendi içinde oynaşıyor. Şimdi bunun artık patlaması lazım. Ki biz zaten şu yeşili de yanlış değilsem Dakikalıklardan da almıştık. Şuralarda bir yerlerde bakın tam burada biz bu konuşmayı ne zaman yapmışız? 13 Ocak Cuma günü yapmışız. Bunun buradaki formasyon, dakikalıklardaki formasyon aynı şekilde saatliklerde bizim karşımıza gelecek demişiz ki muhtemelen aynı şekilde buradan bir yerden hop bir yapıp duracaktır. Bakarsınız yarın akşam mesela şöyle bir hareket çeker. Haftayı güzel bir şekilde bize kapattırır. Olabilir. Neden olmasın? Olabilir. Nedir? 23 binlere falan bir gösterir. Bir farklılık olsun diye gösterir onu da. Ondan sonra arka arkaya da çıkışını verir zaten. Bu arada arkadaşlardan birisi daha bir şey atmıştı. Bir grafik çalışması atmış. Böyle yukarıdan aşağı MACD geliyor şeklinde. Ona bir bakayım. Hangisiydi, kimdi şimdi hatırlayamadım ama efendim burada da çizimlerimizi izleyip göstergelerimize baktığımızda MACD uzun vadeli LUNC grafiği. Bu arada Binance Luna'yı eski Luna olaraktan devam ettirmiş. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani bir yerlerde yazmıştı, birisi yazmıştı.
Evet hocam, eski Lunc'un grafiğini devam ettirdi Luna'da.
Ha, devam ettiriyor ama eski LUNC veya LUNC diyelim eski grafiğiyle birleştirdiğinde gene 2 dolarlara mı ne bir yerlere getiriyor. Yani çok enteresan bir şey yapmış orada. Garip bir şey olmuş. <laughs> Yani sanırım orada bir saçmalık var. Ne olduğunu bilmediğim garip bir saçmalık var. O kadar söyleyeyim size. Yani bu enteresan bir saçmalık var. Bir algı mı yapılmaya çalışıyor? Algı mı üretilmeye çalışıyor? Anlamadım. Çok da mantıklı gelmedi bana işin doğrusunu isterseniz. Yani çok da makul mantıklı bir şey geldi. Sanki LUNC sonradan doğmuş gibi algılattırmaya çalışıyorlar. Halbuki Luna Classic sonradan doğmadı. O zaten vardı. İsmini değiştirdiler. Eyvallah, aldık, kabul ettik. Luna sonradan doğmasına rağmen sanki Luna'nın eskisi varmış gibi. Yani eskiden bir Luna protokolü yoktu ki. Bir kere Luna protokol. Bunu biliyoruz değil mi? Bu şey değil, para değil. Para LUNC. LUNC da eskiden de zaten paraydı. Protokol değildi. Yani para aynen devam etmesi lazımken nasıl olduysa garip bir algı yönetimi oluşturuluyor. Ne olduğunu anlamadım ama yakında bunun kokusu çıkar bir yerlerden. Yani belki 3 ay sonra, 5 ay sonra veya 2 sene sonra çıkar. Ama Luna'nın geçmişi yok. Bugünkü Luna'nın geçmişi yok.
Hocam zaten
Lunk'un geçmişi var.
Luna coin diye geçmiyor, token diye geçiyor şu anda.
Bir dakika. Luna Token diye mi geçiyor? O biraz garip olur ya.
Evet, Binance'da öyle görünüyor hocam.
O protokol. Allah Allah. Ne yapıyorlar? Token olan şey işte. Neydi onun ismi? LUNC. Gene isimleri karıştırıyorlar demek ki. Değiştiriyorlar. Hoş, onunla ilgili BitTorrent'te de benzer bir farklılıklar var. Bazı borsalarda BitTorrent klasik, bazı borsalarda BitTorrent Old, bazılarında da BitTorrent diye geçiyor mesela. New olan da mesela. İsimlerini birbirlerine böyle karıştırıp durmuşlar. Yani bir borsadaki bir borsayla çok da uyumlu değil. Ben BitTorrent'te onu fark etmiştim. Şimdi Luna ve Luna Classic olayında da aynı şekilde bir gariplikler oluyor. Şimdi siz ne bileyim hani fiyatına göre bir mal alacaksınız. Bir yere havale etmek isteyeceksiniz. Transfer etmek isteyeceksiniz. Etmeye çalıştığınız yerdeki isimle çakışıyor. Yani uyuşmuyor. Çakışıyor demeyelim. Uyuşmuyor. Ancak onu fiyatta olanın adresine göndereceksiniz. Öyle garip garip bir şeyler olacak. Bir gariplikler var. Bir gariplikler var. Onu oturup bir yerde çözmek lazım galiba. Sanırım çözmek lazım. Yani biz elimizdekini güzel güzel tutalım da. <laughs> Ben onu söyleyeceğim. Ya elimizdekilerden etmesinler bizi inşallah. En önemlisi o. Genel olarak böyle. Şey nasıl peki? Sizin orada havalar nasıl? Sular nasıl? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sağlığınız nasıl? Ey cemaat-i müslimin, neler yapıyorsunuz? Kimler var bakayım dur hele. Fatih'in sesini duyuyorum da diğer vatandaşlardan neredeler bunlar? Burada mısınız? Ha, değil.
Hocam bizim burada uzun süredir yağış bekliyoruz. Daha bugün başladı. Yağış sıkıntısı vardı. Hep
He.
çiftçiler zor durumda kaldı birçoğu.
Oo.
Çok şükür bugün yağış başladı da rahatladı insanlar biraz.
İyi yani. Burada da kar yağdı. Muhtemelen şantiyede biz bir toparlama yapacağız. Daha doğrusu sahalarda bir toparlama yapacağız. Yani biz karda bile yatmayı pek düşünmüyoruz. İşin doğrusunu söyleyeyim. Nedir? Hani inşaatlarda harçlı imalat diye tabir edilen çimento bazlı imalat ısıdan etkileniyor. Soğuklardan etkileniyor.
Reaksiyona giremiyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz o zaman? İşte hani yapıştırma harçları, seramik yapıştırma harçları, çimento gibi şeyler. Onları böyle soğuk havalarda uygulamıyoruz. Onun yerine başka şeyler yapıyoruz. Yani ne bileyim matkapla, vidayla, işte kaynak makinesiyle falan yapılacak olan imalatları yapıyoruz. Onlara yönelik bir çalışma yaptık. Bir kısım arkadaşlar, ekipler evlere gönderdik. Ya bugün biraz yoğun geçti, öyle söyleyeyim size. Hoş kaç gündür öyle de hani kara hazırlık vardı. Kar geldi, eyvallah. Şimdi arkasından da karda çalışma teknikleri, sonra da kardan sonraki çalışmalar diye kendi içimizde öyle bir iş bölümleri yaptık. Yani bizde durmak yok Allah'a şükür. <laughs> Bu arada bir de yurt dışından bir şeyler geldi. Böyle çok sevdiğim bazı arkadaşlarımın işleri. Biraz onlarla ilgileneyim falan filan derken falan ne yalan söyleyeyim açık açık harbiden grubu biraz ihmal ettim. Ama şuna güveniyorum, en azından güvencem, en büyük güvencem sizsiniz. Bunu daha önce de söylemiştim. Hani birimiz olmasa bile diğerlerimiz muhakkak ki bunu tatlı tatlı bir şekilde götürüp taşıyacak ta tepeye kadar şeyle, hani bu birliktelikle grubun hoş olmasını sağlayacak. Bu arada iki arkadaş daha aldım galiba bugün. Güzel insanlar. Onlar da güzel insanlar. Onu söyleyebilirim. Yani böyle. İşte öyle. Ahmet abi nerede? Ahmet abi. Ahmet abi yaşıyor musun? Bakalım. Var mı yok mu?
Evet, sanırım ya.
Bilmiyorum. He?
Ahmet abi yok sanırım hocam.
Demin yazışıyorduk onunla ya. Ayda. Canı sağ olsun.
Neyse yarın katılır olmaz hocam.
Aynen aynen aynen. Büyük ihtimalle. Kerem ne yapıyor esas Kerem? Kerem. Ne Kerem? Ne oldu? Senin ödemeler mi var? Bir şeyler mi var? Dur bakayım. Bir yerlerden bir haberler gelmişti bana. Kerem? Kerem küsmüş. Vallahi. Ay.
Neyse hocam sizi yormayalım olmazsa yarın planlı şey yapalım katılalım olmazsa.
Ha, yarın akşam böyle geniş geniş, rahat rahat.
Siz de dinlenin biraz.
Ondan sonra şirin şevelek bir şeyler yaparız bakalım.
İnşallah hocam.
Yaparız yaparız. Güzel olacak. Yarın güzel olacak. Yarın biraz daha neşeli olur millet. Ben size onu söyleyebilirim. Şimdiden onu söyleyebilirim.
İnşallah.
Yani bugün akşam saat 3'ten sonra tatlı tatlı hareketlenmeye başlar. Ha ben 3 diyorum da 5 olur, 7 olur. Yarın akşama kadar böyle şirin bir hareket gösterir bize. Biz de sohbet muhabbet ederiz artık. Çayları da koyarız. He.
Bugün çay eksik, onun için dedim yarın çaylara hazır edip öyle katılalım en azından.
Evet. Çok güzel olacak. Peki. O zaman hepinizi saygıyla öpüyorum. Geceniz güzel olsun. Hafta sonunuz güzel olsun. Yarına bol bol dinlenin. Tadını çıkarın. Heh, bak Aynur Hanım gelmiş. Aynur Hanım. Sanırım bizim projelerle ilgili yarın siz bir şeyler söyleyeceksiniz galiba, değil mi? Bu Terraform laboratuvarlarının projeleriyle, protokolleriyle ilgili. Yani yazışmalar geçmiş. Orada isminizi gördüm. Yanlış mı düşünüyorum? Galiba herkes dinliyorum moduna gelmiş, hiç sesini çıkarmıyorlar. İyi.
Hocam, planlı bir sohbet değil de herkes sanırım ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyor.
Ha, olabilir, olabilir.
Evet.
Hayırlısı. Belki yeni katılan arkadaşlarım mesela bazıları şeyi bilmiyordur. Sohbete nasıl katılacağını bilmiyordur. Bu şeyde ekranınızda aşağıda işte bir mikrofon işareti var. Sanırım mavi renkli. Ona tıkladığınızda rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Yani normalde bütün herkesin mikrofonları aslında açılabilir durumda. Yani sizin kontrolünüzde. Belki oradaki hani mikrofon yasak, mikrofon kapalı gibi sanki bir işaret görüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Onun üstüne tıkladığınız takdirde bir anda aktif oluyor mikrofonunuz ve kendi kendinize kendi mikrofonunuzu aktif ediyorsunuz. Ay nedir mesela evde bir gürültü vardır, bir şey vardır. Deaktif modda giriyorsunuz zaten şeye girerken. Ben de dahil sohbete girerken. Konuşmak isteyen birisi olursa oradaki mikrofon işaretini tıkladığında mikrofonu aktif ediyor. Belki öyle bir şey olabilir. Peki. Herkese öpüyorum. Herkesin gecesi güzel olsun. Herkeslere çok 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 selamlar ve öpücükler. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar canım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
En iyisini.